Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere internet yani ethernet kablomuzun takılı olduğu halde internetiniz yoksa neler yapmanız gerektiğini göstereceğim. İlk olarak ethernet kablosunun girişini ve bilgisayar soketini kontrol edin ve modeminizin kesinlikle internet gelip gelmediğini kontrol edin. Daha sonra bunlarda internet var ise yapmanız gereken işlem, başlat menüsünden aygıt yöneticisi yazıyoruz. Burada ağ bağdaştırıcılarını açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi 3 tane cihaz gözüküyor bende. Bluetooth, Wi-Fi, Ethernet. Ethernet'in ismi farklı olsa da içine girip bu şekilde buradan EE yazıyorsa Ethernet olduğunu emin olabilirsiniz. Buradan kaldır diyorum cihazı. Gördüğünüz üzere tamamen gitti. Eylem kısmına geliyorum. Donanım değişikliklerini tara diyorum. Tekrardan geldi. Tekrar özelliklerine geliyorum. Sürücüye tıklıyorum. Sürücüyü güncelleştir diyorum. Bilgisayarımdaki sürücülere göz at diyorum. Sonraki ben de en güncel sürüm yüklü. Siz de en güncel sürüm yükleyerek gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Videoyu size faydalı olduysa beğenmeyi, yaşadığınız sorunları yorumlar kısmından yazmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler.
Double cup, big come here and hold these nuts. I don't want friends, I want Audis. Smoking on booth in his Maui. I check the bitch like I'm Mari. Sorry, bitch, I don't say sorry. Look at my cup.